İnternet üzerinde bir kısıtlama henüz gerçekleşmedi Rusya'ya karşı. Bununla ilgili olarak özel şirketlerle ilgili pek çok kısıtlama durumu söz konusu. En son bugün için benim okuduğum kadarıyla Boeing firması artık Rusya'daki havayolu şirketlerine parça tedarik etmeyeceğini söyledi. Biliyorsunuz bizim ülkemizde de çok kullanılan Yandex diye Rusya'nın bir internet servisi var. Bu servisin kısıtlanmasından dolayı özellikle Yandex Mail kullananlarda problem yaşanabilir. Ama tabii bu böyle olacak diye bir kaide yok. Temkinli olmakta fayda var. Verilerinizi Yandex kullanıyorsanız yedekli tutmak ve herhangi bir alternatif için de tetikte olmakta fayda var diye düşünüyorum. Rusya üzerinde servis yapan firmalardan cloud servisleri, buna benzer internet servisleri alıyorsanız bunların alternatifini mutlaka bugünden araştırmanız lazım. Olası bir kötü durumda iş süreçlerinizin etkilememesi adına bu alternatif B planını hazır tutmanızda fayda var diye düşünüyorum.